Selamün aleyküm. Değerli dostlar, İrfan ve hikmetin kaynağından yeni bir yolculuğa daha hoş geldiniz. Bu videoda Kur'an'da ismi geçen ama hakkında çok az bilgi bulunan gizemli bir kavmi konuşacağız. Ress kavmi. Kimdi bu insanlar? Neden peygamberlerini kuyuya attılar? Hangi azapla helak edildiler? Ve neden Kur'an'da sadece isimleri geçiyor? Hazırsanız tarihin tozlu sayfalarına, çölün derinliklerine ve kuyunun karanlığına doğru manevi bir yolculuğa çıkıyoruz. Dilerseniz videoyu beğenerek bu hikmetli anlatımlara destek olabilirsiniz. Haydi başlayalım. Kur'an-ı Kerim'de birçok kavmin helak edilişinden bahsedilir. Bunlar arasında Ad, Semud, Nuh kavmi gibi bilinen isimler olduğu gibi, az bahsedilen, gizemi hala korunan bazı kavimler de vardır. İşte Ress kavmi bunlardan biridir. Kur'an'da sadece iki yerde geçer. Furkan Suresi 38. ayet. Ad, Semud, Ress halkı ve bunların arasında birçok nesli de helak ettik. Kaf Suresi 12. ayet. Onlardan önce Nuh kavmi, Ress halkı ve Semud da yalanladı. Bu ayetlerde Ress halkının diğer helak edilen kavimlerle birlikte zikredilmesi, onların da aynı şekilde azgınlık, inkar, zulüm ve peygamber düşmanlığı gibi özellikler taşıdığını gösterir. Fakat Kur'an detay vermez. Bu yüzden İslam alimleri rivayetleri inceleyerek bu kavmi anlamaya çalışmışlardır. Ress kelimesi Arapça kökenli bir kelimedir ve kuyu anlamına gelir. Bu yüzden Ashab ur-Res ifadesi kuyu halkı ya da kuyu başında yaşayan kavim şeklinde yorumlanır. Bu kavmin hayatı kuyularla iç içeydi. Hatta bazı rivayetlerde bu insanların bolluk ve bereket içerisinde yaşadıkları, sulak bölgelerde kurulu bir medeniyet oldukları ifade edilir. Ama ne yazık ki bu nimetin kıymetini bilmediler. Peygamberlerini dinlemediler. Dahası onu kuyuya atarak öldürdüler. İşte bu olay onların sonunu hazırlayan en büyük kırılma noktası oldu. Ress kavminin yaşadığı yer hakkında çeşitli rivayetler vardır. Bazı kaynaklar Yemen ile Hicaz arasında bulunan Yemame adlı bölgede yaşadıklarını söyler. Bazı rivayetlerde ise Azerbaycan civarında bir bölgede bulundukları geçer. Bazı tefsirlerde Hadramut'ta ya da Bahrayn taraflarında yaşadıkları da ifade edilir. Ancak yerleri kesin olarak bilinmemektedir. Bu belirsizlik, onların unutulmuş ve silinmiş bir kavim oluşunu daha da vurgular. Zira Allah'ın gazabına uğrayan kavimler sadece tarih kitaplarından değil, coğrafyadan da silinirler. En dikkat çekici rivayet şudur. Ress kavmine Allah bir peygamber gönderdi. Bu peygamber Allah'ın birliğini, adaleti, merhameti ve kulluğu anlattı.
Halkına tevhidi anlattı, onları putlardan vazgeçmeye çağırdı. Ancak Ress halkı bu daveti reddetti. Peygamberlerine düşman oldular ve sonunda onu korkunç bir şekilde cezalandırdılar. Onu bir kuyuya attılar. Kimilerine göre kuyunun içine diri diri gömdüler. Kimilerine göre yemek getirmeyip aç bırakarak ölüme terk ettiler. Bu olayın benzeri Hazreti Yusuf'un kıssasında da vardır. Ama Yusuf aleyhisselam o kuyudan kurtarılmıştı. Bu peygamber ise orada can verdi. Rivayetlerde peygamberin adı geçmez, kim olduğu net olarak bilinmez. Belki de Allah bu kavmi öylesine lanetlemişti ki onların peygamberinin bile adını unutturdu. Ress halkı peygamberlerini yalanladılar, onu kuyuya attılar, zulümde ileri gittiler, Allah'ın emirlerine isyan ettiler, nimete şükretmek yerine azdılar. Bu isyanları sonucu Allah'ın gazabını hak ettiler. Rivayetlere göre onların yaşadığı bölgelerde sular birden çekildi, kuyular kurudu. Bolluk içinde yaşayan bu kavim bir anda susuzluk ve kıtlıkla boğuşmaya başladı. Sonra büyük bir deprem ya da yerin onları içine çekmesiyle yok oldular. Bazı tefsirlerde onların yerin dibine geçirildiği, bazı kaynaklarda ise gökten taş yağdığı yazılıdır. Ancak sonuç aynıdır. Geride bir tek iz dahi bırakmadan helak edildiler. Ress kavminin hikayesi bize ne anlatıyor? Birinci peygamber düşmanlığı insanı helake sürükler. İkinci, Allah'ın nimetiyle şımaran kavimler onun gazabına uğrar. Üçüncü bir peygamberi yok saymak tüm bir halkı yok edebilir. Dördüncü tarih, kibirli kavimlerin mezarlığıdır. Ress halkının ismi Kur'an'da yalnızca geçiyor. Onlarla ilgili ayrıntı yok. Bu da bize Allah'ın mesajını anlamayanların bir isim kadar değersiz hale geldiğini gösteriyor. Onlardan ne şehir kaldı, ne eser, sadece bir kelime, Ress. Bugün bizler kendimize şu soruyu sormalıyız. Biz de Allah'ın peygamberinin çağrısına kulaklarımızı mı tıkıyoruz? Biz de nimetle azıp şımaranlardan mıyız? Yoksa tevbe edip doğru yolda yürümeye çalışanlardan mı? Unutmayalım, helak yalnızca geçmişin değil, geleceğin de tehdididir. Allah'ın ayetleri sadece okumak için değil, yaşamak içindir. Değerli dostlar, Ress kavminin ibretlik hikayesini anlattık. Kuyularla çevrili bolluk içindeki bir kavmin nasıl peygamberlerine zulmettiğini ve Allah'ın gazabına uğradığını gördük.
Bu hikaye bize şunu söylüyor. Adalet, ihlas ve tevhid yolundan ayrılan kavimlerin akıbeti daima aynıdır. Eğer bu kıssa sizi de derinden etkilediyse, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteğiyle daha nice hikmetli anlatımlarla birlikte olacağız inşallah. Allah'a emanet olun. Bir başka hikmet yolculuğunda tekrar buluşmak dileğiyle. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.